Nedir? Bu nedir?
웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희
Oğlum. Eğer bu video güzelse Afra Saraçoğlu'nu böyle hatırlayabilir miyim? Onu kötü çocukla hatırlamak istemiyorum çünkü. İstemiyorum. Gerçekten istemiyorum. İstemiyorum. Oğlum K-popçular bir şey yemiyor ki bu kızca. Blackpink falan bir şey yemiyormuş, biliyor musunuz? Hiçbir şey yemiyormuş bunlar. O yüzden öyle zayıflarmış. Neydi o? Bir elma mı yiyor? Bir elme, elme. <laughs> Bir elma, protein içeceği, bir şey daha yiyordu. Ne yediğini hatırlamıyorum. Sabah öğle akşam öyle. <laughs> Değil mi Bahar ya? Bizden olmaz. Ekmekle gözleme yedim <laughs> sabah, bir şey söyleyeyim mi? Ben de sabah bir gözleme gömdüm. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Elme. Afra Saraçoğlu kötü çocukla değil. Eğer bu güzelse böyle hatırlamak istiyorum. Teşekkürler.
웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
Değil.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
Hayır, asla benim bebişim değil. Bebişim.
How you like that?
You don't like that da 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 da. Şuna bak ya.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
Evet. İyi oldu. <laughs> Dayanamadım. <laughs> Dayanamadım. Link biz alın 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 linkini. Maşallah ya. Gerçekten ay maşallah. İnsanı bu yaşında fan club edecekler, yemin ediyorum. <laughs>